Mert yolunda gül olduk. Gül için bülbül olduk. Mert gitti, güller soldu. Kerem kimin kül olduk. Altım altın, üstüm şan. Ne yazık, ne yazık yoksul olduk. Tarihim zengin tarih. Zaferlere yol olduk. Haktan geri kalmadık. Yolunda, yolunda maktul olduk. Adımız kaldı şehit. Mertliğe sembol olduk. İndi soru başladı. İndi soru başladı. Biz niye meçhul olduk? Kerkük elden gidince, Kerkük, Kerkük elden gidince biz neyden meşgul olduk? Anaların zülfünde ağ değil al tel olduk. Her gün yola salmaktan mezarlarda bel olduk. Kalan bağ, bostan hanı, talan vurdu, çöl olduk. Ancak, ancak bunu anladım. Biz bize müşkül olduk. Çıktık dava yolundan. Çıktık dava yolundan. Cahumala, cahumala kul olduk. Cahumala kul olduk.